Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun cinayetine ilişkin yirmi sanıklı davada mahkeme kararını açıkladı. Kadir Yasak, Mahmutyazıcıoğlu'nu ateş ederek suç işlediği gerekçesiyle müebbet hapis cezasına çarptırıldı. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi ikide Yeşilköy'deki restoranda ateşli silahlama yapılan saldırı sonucu öldürülen Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu cinayetine ilişkin yirmi sanıklı davada karar açıklandı. Mahkeme kararında Mahmutyazıcıoğlu'nu ateş eden Kadir Yasak'ın müebbet hapis ile kasten yaralama, yağma ve ruhsatsız silah bulundurma suçlarından on beş yıl altı ay hapis cezasına çarptırılmasına karar verildi. Sanıklar Gökhan Karakan ve Kerem Öztürk hakkında ise benzer suçlardan ağırlaştırılmış müebbet ile üç yıl dokuzar aydan on, onar yıl altışar aya kadar hapis cezası istenen iddianamede dokuz sanığın da suçluyu kayırma suçundan altışar aydan beşer yıla kadar, sanık Batuhan Aldatmaz'ın ise suçluyu kayırma ve suçlu delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçlarından bir yıldan on yıla kadar hapis cezası talep ediliyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.